Değerli büyüklerim, sevgili küçüklerim, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlama törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Bugün savaştan galip çıkmış şanlı bir ulusun düğün günü, gençlik günüdür. Bugün güçlü, aydın Türkiye'nin yüreği ve beyni genç olan insanların yüz birinci yıl dönümünü kutladığı şerefli bir gündür.
Şimdi sizlere Ulu Önder, Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden silah arkadaşlarının manevi huzurunda saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Atatürk diyor ki, milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri onlara bırakacağım ve gözüm arkamda kalmayacak.
Okulumuz kurucu müdürlerinden Sayın Ümit Karabiga'yı günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Bugün Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yıl dönümüdür. on dokuz Mayıs gençlik, gençlik ise gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar diyor Mustafa Kemal Atatürk. Binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Unutmayınız ki vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bu anlamlı on dokuz Mayıs gününde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bu vesileyle Denizli Özel Elit Grup Okulları olarak başta aziz Türk milletinin, saygıdeğer öğretmenlerimin, kıymetli velilerimin ve sevgili öğrencilerimin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyor, nice on dokuz Mayıs'lara kavuşmayı diliyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Lise ve ortaokul öğrencilerimizin ortak sunumuyla Bir Gemi Yanaştı Anadolu'ya adlı şiiri hep birlikte dinliyoruz.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı.
Selam durdu kayığı, çaparası takası.
Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman.
Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil.
Sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı.
Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan.
Karadeniz'in halini görmeliydin.
Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar.
İzin verseydi Kemal Paşa.
Ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Özgürlük meşalesi tutuştu Samsun'da, yayıldı dalga dalga Anadolu'nda. Ortaokul öğrencilerimizin modern serbest dans gösterisini on dokuz Mayıs Marşı eşliğinde izliyoruz.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.
Ey Türk genci, bugün senin günün, sen yaptığın işle hep övün. Ortaokul ve lise öğrencilerimizin sunumuyla Kurtuluş Yolunda Samsun'dan Anadolu'ya adlı sunumlarını dinliyoruz.
Büyük Önder Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadele Türk tarihinin dönüm noktasıdır. Türk milletinin bağımsızlığı adına savaştığı, inandığı, Türk milletini yine milletini azim ve kararı kurtaracaktır diyerek milleti arkasına alarak kazanılan bir zaferin başlangıcıdır on dokuz Mayıs. Bugün yedi düvel düşmanın saldırısına uğrayan masum ve temiz kalpli Anadolu insanının yıllar süren gözyaşlarına dur demek için çıktığı mukaddes yolculuğun başlangıcıdır. Bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar, diyor Mustafa Kemal. Önce Mondros, sonra Sevr.
Türk milletini savunmasız bırakan bu antlaşmalar beraberinde bölgesel direnişleri Kuvayi Milliye'ye getirmiştir. Yurdun her yerinde mitingler ve protestolar halk bilinçlendirilmiş, milli mücadeleye destek, inanç daha da artmıştır. İşte burada Mustafa Kemal Samsun'dan kurtuluşa güneş gibi doğmuştur. Samsun'dan Amasya'ya, Erzurum'a, Ankara'ya, Afyon'a ve İzmir'e uzanan Kurtuluş Destanı'nın başlangıcı olmuştur. on dokuz Mayıs Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı'nın getirdiği başarıyla yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyet Türk gençliğine emanet edilmiştir. Ve Türk gençliği bizi ve geleceğimizi en iyi şekilde temsil edecektir.
Şimdi de dünyaca ünlü eserlerden olan Mozart'ın Türk Marşı'nı enstrüman çalan öğrencilerimizin görüntüleriyle dinliyoruz. Programımızın sonunda hep birlikte Gençlik Marşımızı büyük bir coşku ile seslendiriyoruz.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz birinci yılı kutlama töreni burada sona ermiştir. Görevli tüm arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, yöneticilerimize ve siz değerli izleyenlerimize teşekkür ederiz. Bayramımız kutlu olsun.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksün inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksün inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu göç nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar gezen kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksün inlesin, sert
Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.